Kolay gelsin aşçıbaşı.
Kapıyı kapat, soğutma.
Evet.
Kapat.
Aşçıbaşı kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Mersi.
Menünüzde ne var bugün?
Mezgit aldın ya. Hamsi, mezgit. Balık ve hamsi. İkisi de balık.
Mezgit. Nezgit değil, mezgit.
Mezgit. İki çeşit balık var.
Ay şurada köpekler ne güzelmiş.
Ne diyorsun?
Balkonda yapıyoruz ev kokmasın diye.
Umut sen gelme lütfen.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hamsi yapıyor babaannem.
Evet.
Yiyecek mi?
He.
Seviyor musun?
Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Artık unutmazlar, alışırlar oğlum.
Tosbağım benim. Git kızardı. Şimdi annem hamsileri attı. Hamsilerimiz kızarıyor. Saat kaç? Saat sanırım 4 falan şu anda. Ben size işte bir önceki videoyu yükledim şu anda. Üstümde hala aynı kıyafetler varsa değiştireceğim demiştim ama dedim balığı falan yiyelim, bulaşık falan çıksın. Ondan sonra duş alırım. Bir saniye. Ondan sonra duş alırım, kıyafetlerimi dedim makineye atarım, daha iyi olur. Acıktık. Acıktık be kardeş. Acıktık be usta.
Acıktık.
Salatamız da hazır. Annem yaptı. Şimdi hamsimiz de pişsin, yemeğimizi yiyeceğiz. Ay beni uzun süre sonra makyajsız görüyorlar. <laughs> Köyde doğallık konuşuyor arkadaşlar.
Diyorsun.
Evet. Evet, bugün günlerden pazar. Dün gördünüz biraz video çektim. Biz balık falan yaptık, yedik. Şimdi mahallede çocuklar oynuyor. Annem lahana haşladı. Yine sarma saracağız. Her zamanki gibi. Bronzları çok mu kaçırmışım? Neyse fotoğraf falan çekildim. O yüzden böyle üstümü giyindim. Şimdi normal hayatıma geri döneceğim, pijamalarıma ve sarma saracağız annemle. O zaman biz başlayalım. Ben şimdi poğaça yapmaya başlıyorum. Umut'la birlikte yapacağız. Değil mi Umut?
Evet arkadaşlar.
Sessiz konuş, baban toplantıda.
Bu arada
Baban toplantıda, sessiz konuş.
babam benim toplantımda can ders toplantımda velileri istediler.
Evet.
Şimdi bunu unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tamam, şimdi ben poğaçayı hazırlayayım, mayalansın, sonra şeklini verelim birlikte, tamam mı? Sen filmini izle. Umut da Netflix'e takılıyor şimdi. Ben poğaçaya geçiyorum.
Evet, poğaçamızı yaptık, yani hamurunu yoğurduk. Şimdi sobanın yanına koydum. Ay, of, kamerasız var ya o kadar kötü ki, alışmışım ya, telefon şimdi garip geliyor.
Ya ben yoğuracağım.
Şimdi hamurumun mayalanmasını bekliyorum.
Ama ya ben yoğuracağım.
Ne oldu aşkım? Tamam gel konuş. Gel.
Ben yoğuracağım.
Ha, hamuru mu? Tamam, şekil vereceğiz ya, o zaman yoğurursun. Umut. Ne diyordum? Ha, poğaçamızı yiyeceğiz. Babam da şimdi yengem almaya gitti işten. Yarın sabah çarşıya gideceğiz. Bu şekilde. Bu arada sizlere hemen videonun ortasında bir şey hatırlatmak istiyorum arkadaşlarım. Farmasi aileme sizler de katılırsanız çok sevinirim. Eğer unutmazsam ekrana şimdi koyacağım. Çok güzel bir ekip olduk. Gerçekten çok güzel bir ekip olduk. Bence kalabalığız da çünkü daha yeni başladım bu işe. Sizleri de aramda görmekten mutluluk duyarım. Gerçekten bana güvenip eğer sizler de ekibime gelirseniz beni mutlu edersiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Aşağıya hem Instagram adresimi bırakacağım yorumlar kısmında, hem de mail adresimi bırakacağım. Instagram olmayanlar mailden ulaşabilirler bana. Öyle. Neyse, yemeğimizi falan yiyelim biz. Ondan sonra sizlerle görüşürüz. Unuttum arkadaşlar. Biz bir gece çarşıda kaldık. Yengemlerde, abimlerde. Bugün günlerden ne? Salı. Şimdi köye gidiyoruz. Köy yolunda bir yere uğradık. Babam çimento falan aldı. Annem de arabada. Şimdi babamı bekliyoruz. Eve geçeceğiz. Karnım çok aç. Saat şu an 3'ü de geçti. Biraz çarşıda işlerimiz vardı. Onları da hallettik. Umut dokunma. Pistir aşkım. Kirletme. Bak montun kirlendi. Bak bak montuna bak. Montun kirlendi.
Geçti.
Geçti mi? Tamam. Dokunma, tamam mı?
Merhaba arkadaşlar.
Neyse biz eve geçelim. Yemeğimizi falan yiyelim. Sobamızı yakalım. Ondan sonra görüşürüz. Benim kombinim de yani öyle alakasız giyindim ki size anlatamam. Olsun. Yapacak bir şey yok. Köye geldik ama burası var ya, fırtına kokuyor. O kadar soğuk ki. Annem şimdi sobayı yakacak. Yağmur yağıyor zaten. Ay, beni bu aralar makyajsız göreceksiniz. Köyde de yani makyaj yapmayayım bir zahmet. Babam da arabayı yıkıyordu. Şurada. Evet. Ben de makarna suyu koydum. Annem de sobayı yakıyor. Yemek yiyeceğiz. <sighs> Çok soğuk. Yok bende.
43 var.
64 Uşak.
Yok.
64, 63 var.
60 Tokat.
Yok.
Ya tokat mukat demeye gerek yok ya, sen
Doğru düzgün oyun oyna.
Bunun zevki o. Sen bilmiyorsun.
laf kalabalığı yapıyorsun.
Bunun zevki o.
Başım ağrıyor.
Hayır hayatım, 73.
Yok.
73 var.
Umut kazanacaksın herhalde.
Evet. Hepiniz az var, bende çok var.
Ben hep böyle gidiyorum zaten.
Sonradan açıldı yine kaybetti.
15.
61 mi?
Nasıl? <laughs> Evet, 61.
Trabzon.
Yok.
Nasıl da anladım?
61.
Baba nasıl bir şey çekiyorsun taş? Ben anlamadım ki.
Ben kazanıyorum vallahi.
Ya söylesene bakacağım.
90.
Yok.
90. Bakayım hani son rakam ya. 8. 8.
Sen de.
6.
Yok.
Ya 5.
84.
Yok. Anne bu adamın bir sıkıntı var ha.
Hep karıştırayım.
Baksana.
72.
Yok.
Umut'la kendine çalışıyor.
19.
Yok.
Umut'la kendine çalışıyor.
Vallahi.
13.
Ver, ver.
Yok.
Varmış. 59.
Yok.
Var var var. <laughs> Kazanıyorum kazanıyorum.
55.
Koy oraya. Ben de. Şükür.
Bu 59 ya.
44.
Arkadaşlar köyde bütün günüm böyle yatarak geçiyor. Gerçekten böyle yatarak geçiyor. Şimdi tülleri falan söktük, makineye attık, sobamız yanıyor. Annem pancar topluyor. Yani Karadenizliler bilir, burada bol bol pancar yenir. Babam oralarda dörünüyor. Ondan şurada demirler var, görüyorsunuz ki. Şu kısımda demirler yoktu. Oranın devamını yaptıracağız. Yarın gelecek usta. Bir de şu merdivenin sonuna kapı yapılacak. İşte yarın usta gelecek yapacak. Şuraları falan siyah boyayacağız bu demirleri. Babam boyamıştı zaten bu tarafları. Şimdi buralar boyanacak. Ondan sonracığıma da ne yaparız bilmiyorum. Yarın da Mert geliyor. Aa, ya çok soğuk buralar. Vallahi çok soğuk. Umut Bey de ne yapıyor? Ben evi falan süpürdüm, sildim. Mutfak dolaplarının dışını sildim. Umut da burada Netflix'te film izliyor.
Merhaba arkadaşlar.
O da film izliyor. Bu arada buraya avize aldım. Bir de şeyi aldım, mutfağa avize aldım. Çünkü bu çok uzun. Buradaki evin tavanı çok alçak. Abim direkt yani buradan geçemiyor. Şuraya kadar falan geliyor. Abim boyu 1.90 olduğu için. İki tane avize aldık. İndirimden kaçırmayalım dedik. Gelir büyük ihtimal birkaç güne.
Kendimi niye göstermiyorsam sanki. Ben böyleyim işte bütün gün. Sweatshirt'üm üstümde, koltuktayım, yapılacak iş varsa işi yapıyorum, <laughs> iş yoksa <laughs> oturuyorum, telefonda takılıyorum. Makyaj yapacaktım da sonra dedim ki Gizemciğim ne gerek var, köydesin bütün gün çıkmıyorsun, şu ojelerimi değiştireceğim. Annemler de akşam sanırım bir merkeze inecekler, tavuk falan alacaklar. Öyle akşam ne yemeği yapacağız onu da bilmiyorum. Sarmamız var sadece. O kadar. Kikir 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 kikir. Ne oluyor?
Kahve istiyor.
Ha bundan boş şişen var mı?
Ne o? Var mı?
Kapağıyla beraber.
Var.
Verir misin bana?
Hayır.
Hayırmış. Zaman ayağında terlik.
Anne burnum direkt kadraja girdi. Bak yine.
Aa, dur istemez. Verme verme.
Peki. Düşünmüyordum zaten.
Babamın işleri bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Yine dünya kadar kablo çekmiş oralarda, ne yapıyor acaba? Dur inip bakacağım. Şuradan terlik giyeyim. Halıya basmayayım, annem kızıyor. Buraya da mermer yapılacak bu arada. Ay çok soğuk. Çok soğuk. Bak bak bak, Allah'ım şuralara bakın. Çok soğuk.
Niye?
Niye mi? Soğuk baba.
İyi kızım. Hava iyi. Sen evde oturuyorsunuz bundan.
Evet, Şenol Bey tuvaleti kendine ardiye yaptı. Ay.
Tamirhane onarım deposu.
Onarım deposu yapmış kendine. Mescide buradan mı giriliyor? Baba.
He?
Mescide buradan mı giriliyor?
Evet.
Burası ne?
Orası Seyit Dede'nin deposu.
Evin her tarafı depo. Burası tuvaletti de artık tuvalet değil. Babam kendine böyle raflar falan yapmış. Adamın süngerlerine bakın. Bir ev hanımında bu kadar sünger yoktur. Ve babamın şöyle bir huyu var. Her şeyi değerlendirir arkadaşlar. Peynir kutularını bile gümüş rengine boyamış gördüğünüz gibi. Öyle bir delikanlı o da. Öyle bir adam. Bakın oraya yazı yazmış. Bilgisayar malzemeleri, aç kapama düğme, fan, ince bakır, tel.
Burada.
Her şeyi yazmış. Bunlar lahana mı gı?
Hangileri?
Ha bunlar ne?
Kara lahana.
Ne yapıyor gene Allah bilir. Anne burayı da gümüş rengine boyamış. Abi betonu da boyamazsın ya. Bu kadar mı canın sıkılıyor ya? Kaç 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 içeri. Dondum dondum. El arabasını da boyadı bu arada bakın. <laughs> Anne yarın damadın geliyor.
Ne pişireceğim, ne taşıracaksın yarın akşama?
Bilemiyorum. Çok soğuk. Sadece onu biliyorum.
Ben biberimi de çekeceğim. Kapattın mı?
Ne?
Kapattın mı?
Yok.
Biberimi de çek.
Hani biberi?
Demek ki bu böyle olmuş güzel.
Ana kalmış mı orada?
Dökmüş bak geç yaptığım için.
Bir tane mi?
He.
İki tane. Benim narımı kim yedi?
Vallahi ben yemedim. Ben bir tane tuttum.
Ha benimki burada. Kız günahını aldım çocuğumun. Lahana toplamış. Arkadaşlar köyde sadece lahana yiyorsun.
Bir de yaptım.
<laughs> Diblesini yapıyor annem. Sarmasını yapıyor. Çorbasını yapıyor. Yani başka bir tarif bilse onu da deneyecek kesin lahana ile ilgili.
Turşusunu yaptım.
Akşama ne yiyeceğiz? Patatesli annemle birlikte. Annem burada dible yapacak. Burada soğanı kavuruyor sanırım. Evet. Burada da diblemiz var. Anne ne koydun dibleye? Bulgur.
Patates, salça, pul biber, kavur, tuz kavuruyoruz.
Patates. Bu kadar. Teşekkür ederiz. Filiz Hanım'ın mutfağından tarifler. Umut da canlı derste, bir yandan da onunla ilgileniyorum. Şimdi bunu normal bir tepsiye geçireceğim. Çünkü altında sodalar var ya, sıkıntı olur diye düşünüyorum. <laughs> Herhalde, bilmiyorum. Arkadaşlar ben artık kapanış yapayım. Saat 5 oldu. Börekte fırında yemek yiyeceğiz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.